İslam şeriatının tümüyle kaldırılıp yerine batı tarzı demokratik, laik, kemalist bir rejimin kurulduğu zaman dilimini biz tabii ki kutlamıyoruz. Ama bu vesileyle rejime karşı tavrımızı gündeme getiriyoruz. Tağuta karşı çıkmayı imani bir görev bilen müminler olarak tağuti yönetimi reddettiğimiz gibi böyle bir yönetimin başlatıldığı günü şeriata, İslami devlet anlayışına düşmanlık olarak değerlendiriyoruz. Din bize iki tane bayram vermiş. Bunun dışında başka günleri bayram olarak kabul etmeyi caiz göstermemiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye hicret ettiği zaman Medinelilerin iki günü Milli Kurtuluş Günü olarak bayram kabul ettiklerine şahit olur. O günlerde Medineliler oynarlar, eğlenirler, sevinçlerini gündeme getirirlerdi. Bu duruma şahit olan Allah Resulü bu günlerin bayram olarak devam etmesini kabul etmedi. Yok bu milli gününüz, bir de dini gününüz filan diye şirk koşar gibi bayramları insanların milli veya dini diye ayırmadı. Din her şeyimizi kuşatır. Dinin yanına başka bir unsur ilave edilmez. Din başka dinlerden veya kültürlerden hiçbir şeyi ödünç almaz, bid'at kabul eder, reddeder. Ve Peygamberimiz şöyle buyurdu: Allahü Teala size kutladığınız bu iki bayrama bedel olarak bunlardan daha hayırlısını Ramazan ve Kurban Bayramı'nı lütuf olarak verdi buyurdu. Ebu Davud, Nesai, Ahmed İbni Hanbel bu hadisi rivayet ederler. İşte bu peygamberi tavırdan yola çıkarak bir Müslüman bu iki bayramın dışında başka bir bayram kabul edemez. Peki Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulduğu 1923'te Cumhuriyet Bayramı kabul edilen Cumhuriyet ve Cumhur ne demektir? Kısaca onu tahlil etmiş olayım. Cumhur Arapça bir kelimedir. Halk demektir, topluluk demektir. Fransızca Republik kelimesinin tercümesiyle oluşmuş.
Latince republik klasik anlamda kamusal alan manasına gelir. Bir topluluğa onların birleştirmek suretiyle halk olma özelliğini kazandıran kamusal nesne demektir diye izah edilir. Bu cumhuriyet yönetiminin, republiğin monarşiye, tek başlı yönetime karşı devlet başkanının halk tarafından seçildiği ve halk iradesince meşrulaştırıldığı devlet şekli anlamında kullanılır. Ve cumhuriyeti cumhuriyetçiler şöyle tanımlar: milletin egemenliği kendi elinde tuttuğu ve bunu belirli süreler için seçtiği milletvekili aracılığıyla kullandığı yönetim biçimi. Hükümet başkanının halk tarafından belli bir süre için ve belirli yetkilerle seçildiği yönetim biçimi. Egemenlik hakkının belli bir kişi veya aileye ait olduğu oligarşi kavramının zıttı diye tanımlanır. Ve cumhuriyet kavramı genel olarak temsili demokrasinin uygulamasını ifade eder. Bunlar teorik bilgiler. Gel gelelim hiç de uygulama, cumhurun öne çıktığı, onun yönettiği bir rejim değildir cumhuriyet. Olsa ne olur? O da ayrı bir konu. Cumhuriyet, cumhurun yani halkın egemen olması, onun dediğinin uygulaması demek olduğu halde, halkın inancı, nasıl bir yönetim istediği, cumhuriyet yönetiminde hiç önemsenmemektedir. Halk yönetimi demek olan cumhuriyet yönetiminde halk etken değil, edilgendir. Halkın istekleri sadece istek olarak kalır ve yönetimle halk arasında ciddi bir uçurum söz konusu edilir. Mesela halkın kaçta kaçı kravat takar ama kravatsız bir yöneticiyi seçme hakkına sahip değildir. Bugüne kadar seçilen yöneticilerden kravatsız birini gördünüz mü? Sadece kravat şekilden ibarettir, olsa ne olur diyebilirsiniz. Ama halkın kaçta kaçı, söz gelimi, Kur'an'ın devlet olarak uygulanmasını, Kur'ani kuralların hayata geçirilmesini istememektedir. Böyle bir ankete cesaret edebilirler mi? Siz küfrün kanunlarıyla, insanların uydurma hevalarından çıkarttıkları kanunlarla mı, yoksa Allah'ın kanunlarıyla mı? Müslümanca mı, batılı kafirlerce mi idare edilmek istiyorsunuz diye bugünkü dejenere ettikleri halka bile sorsalar, Ve ondan sonra çıkana halkın idaresi, cumhuriyet idaresi deseler, o zaman belki hakları olur. Kim takar ki halkın hangi tür idare istediğini? Ama yutturmaca kolaydır. Cumhuriyet halk idaresidir. Tabii kimse bu söze ne güler, ne tepki verir. Evet. Halk yönetimi demek olan Cumhuriyet döneminde Allah'ın kanunları halka rağmen yok sayılır. Halkın seçtikleri kendi kafalarından kanunlar çıkarır. İslam'ın idare tarzı ise tabii ki devlet anlayışı ise çokça farklıdır. İslam halkın yönetimini değil, hakkın yönetimini esas alır. Halk hakta birleşmeyebilir. Dolayısıyla halk nasıl yönetileceğini doğru dürüst değerlendirmeyebilir. Halk çok çabuk manipüle edilebilir, kandırılabilir, yönlendirilebilir. Para kimin yanındaysa halk da güçlüden, paradan yana yön alabilir. O yüzden Allah'ın rızası halkın yanında değil, kendi emir ve direktiflerinin uygulanması yanındadır. İslam devleti beyatla iş başına gelen, şura denilen emin ve ehil şahsiyetlerin yönetime iştirak ettiği, adaletle yani Allah'ın indirdiği hükümlerle, kanunlarla halkın yönetildiği bir devlet ortaya koyar. Ehli hal vel akd denilen alimlerin öncelikle uygun görüp tayin ettikleri, kendisine imam, halife, ülül emr, İslam devlet başkanı gibi bir ad verilen yönetici, yani devlet başkanı, eğer adaletten ayrıldıysa, Allah'a isyan ediyor veya insanları Allah'ın kanunlarıyla yönetim görevini tam olarak yapmıyorsa, onu makamından azleder, uzaklaştırır. Demokrasi ve cumhuriyet, hakimiyetin halkın elinde olmasının adıdır. Krallık, hakimiyetin kralın elinde olmasıdır. Teokrasi de hakimiyetin Allah adına konuştuğunu iddia eden din adamı sınıfının ya da kendini Tanrı yerine koyanların elinde olmasıdır. Buna benzer diğer bütün sistemler de böyledir. Yani siyasi sistemler hakimiyeti elinde bulunduranlara göre tanımlanır ve ona göre isimleri alır. Yalnız İslam hakimiyeti Allah'ta görür, hakimiyeti Allah'ın bir hakkı olarak kabul eder. Bunun dışındaki diğer bütün beşeri sistemlerin, ki onlar aslında birer batıl dindir, bunların özelliği ise hakimiyeti Allah'ta görmeyip insanda, halkta, ulusta görmeleridir.
Hakimiyet insana verilirse hangi insanlara verilecek? İşte onu güya demokratik seçimler tayin eder. Ama unutmayalım ki seçilen insanlar bile, halkın seçtikleri bile halkı normal olarak yönetme konusunda çok geri sıralardadır. Demokrasinin, cumhuriyetin tatbik edildiği söylenilen, içinde yaşadığımız ülke gibi yönetimlerde önce hakimiyet yattığı yerden Atatürk'ündür. Onun ilkelerine, inkılaplarına ters hiçbir kanun teklif bile edilemez. Anayasada onun ismi defalarca tekrar edilirken Allah lafzı bir defa bile anayasada söz konusu olmaz. Yani aslında anayasa değil, ata yasadır. Analarımıza hakaret olur, yasayı ona benzetirsek. Ama yasa ata yasadır. Başta odur yöneten, sonra Amerika gibi Türkiye'ye müdahale ettiği belli olmayan, devamlı onun emrinde hareket ettiğimiz rejimlerdir. Derin devletlerdir, medyadır, para babalarıdır ve oligarşik yapılanmalardır. Yani bakanlıklara ve yönetime yön veren zihniyetlerdir. Biraz da seçilenlerindir. Bunlara ters düşmemek kaydıyla. Tabi halkın dediği o, kim takar halkı? Seçimde kandırmak için onlara birkaç parlak laf yeter. Onun dışında ne hakkın hakimiyeti söz konusudur, İslam devletinde olduğu gibi, ne de demokratik ülkeler diye ifade edilen ülkelerde insanların dediği söz konusudur. Olsa ne olur? O ayrı bir konu. Şimdi böyle bir yönetimde kim neyin bayramını kutlayacak? 29 Ekimler bir avuç egemen azgın zihniyetin kendilerine iktidar ve rant sağlayan sistemin oluşumu bakımından mümkün ki sevinebilecekler bugün. Ama ezilen, sömürülen, horlanan, aşağılanan, karın doyurmak için gecesini gündüzüne katan, Bir sürü zulümlerle manevi yönü yok edilen, sefalete mahkum edilen halk neyin bayramını yapacak? Bu rejim kendilerine ne verdi, kendilerinden ne aldı? Allah'a ne kadar yaklaştırdı, batıya ve batıla ne kadar yaklaştırdı? Evet, büyük kitlelerin hiç de bayram yapacağı ortamı oluşturmayan bir rejim söz konusu. Resmen saltanatın kaldırıldığı zaman dilimi olarak lanse edilir Cumhuriyet yönetimleri. 450 veya 550 tane sultan, padişah oluşturduklarını hiç itiraf etmezler. Modern bir saltanat oluşturdular. Halkı, cumhuru, onun değerlerini, kültürünü, her şeyden önce inancını aşağılayıp kendi tercihleri olan batılı emperyalist devletlerin seküler kültürünü, ahlakını, daha doğrusu ahlaksızlığını insanlara dayattılar ve böyle bir politika izlediler. 90 senedir Türkiye nereye geldi? Kim ne kadar huzurlu, bu rejimden kimler ne kadar memnun, onu tahlil etmek gerekir. Ama unutmayalım ki Cumhuriyet düzeni insanlara Allah'ı unutturup onun yerine başka ilahlar dayattı.